Selam sevgili abonelerim. Hoş geldiniz benim mutfağıma, Nurhanca Tatlar Mutfağı'na. Bugün sizlere gördüğünüz gibi bu muhteşem Çin böreğinin tarifini vereceğim. Ee, zepseli tavuklu harika bir Çin böreği tarifi sizleri bekliyor. Evet arkadaşlar, Çin böreğimizin hemen yapımına geçebiliriz. İlk önce malzemelerle başlamak istiyorum. Ee, bunun için gördüğünüz gibi sekiz yüz gram kadar tavuk göğsüne veya hindi göğsüne, hiç fark etmez, hangisini severseniz ondan yapabilirsiniz. Küçük küçük doğruyoruz. Ben gördüğünüz gibi önceden küçük küçük doğradım. Birazdan nasıl doğradığımı da göstereceğim sizlere. Ve e, böyle e, buzluktan e, karışık zepse alıyoruz. Çin zepsesi. Ve e, en önemlisi böyle e, Çin hamuru yufkası daha doğrusu alıyoruz. Bunların içine güzelce e, Çin böreğimizi saracağız. Ve burada e, sıvı yağımız var. Birazdan e, tavuklarımızı sotelemek için. Ve burada böyle ben bir Çin e, baharatı aldım ama bunu bulamazsanız e, sorun değil. Sadece e, soya sosu ve e, tuz, karabiber de kullanabilirsiniz. Ama eğer bulursanız tabii ki biraz daha lezzetli olabilir. Evet arkadaşlar, son kalan tavuk göğsümü de nasıl doğradığımı göstermek istiyorum size. Böyle e, olabildiğince küçük doğrayalım. O zaman böreğimiz de e, daha güzel durur. Gördüğünüz gibi olabildiğince küçük küçük hepsini doğruyoruz. Ben e, önceden hepsini doğradım. Çünkü e, o zaman yoksa çok uzun sürerdi video diye düşündüm. Aynen böyle. Tavuklarımın hepsini doğradım. Gördüğünüz gibi böyle olabildiğince küçük doğradım. Şimdi e, hemen ocağımızın başına geçiyorum e, ve tavuklarımızı sotelemeye başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, e, iç harcımızı hazırlamaya başlayabiliriz. İlk önce tavamızı ısıtıyoruz ve içine böyle birazcık sıvı yağ ekleyelim. Ve ilk önce tabii ki tavuklarımızı alalım tavamıza. Ve kavrulmasını bekleyelim iyice.
Arkadaşlar, e, tavuğumuz gördüğünüz gibi kavruluyor. Suyunu e, çekene kadar en yüksek ayarda ocağınızın güzelce suyunu çekene kadar e, kavurun. Evet sevgili arkadaşlar, iç harcımız hazır sayılır. Ama e, ben az önce tuzuna baktım ve soya sosunun tuzu yeterli değildi. Ben e, şimdi böyle gördüğünüz gibi tekrar tuzunu ekliyorum ve iç harcımın altını kapatıp şimdi soğumaya bırakacağım. Biraz ılıdıktan sonra sarmaya geçebilirim. Arkadaşlar iç harcımız e, sarmaya, e, sarmak için hazır. Yeterince soğudu. Gördüğünüz gibi harika bir görüntü. Şimdi hemen yufkamızı alıyoruz. Ve bu yufka o kadar güzel ki bizim bildiğimiz yufkalar gibi değil. Böyle hemen yırtılmıyor, çok yapışmış gibi duruyor. Ama e, nişastalı olduğu için çok kolay çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, al bir tane yufkamızı alıyoruz ve iç harcımızdan içine koyuyoruz. İç harcımızı yufkanın içine koyuyoruz. Bu şekil, yani iki kaşık kadar veya biraz daha fazla, artık iç harcını da siz ayarlayabilirsiniz. Ne kadar istiyorsanız. Kimisi çok seviyor iç harcını. Kimisi daha, kimisi daha az seviyor. Şimdi ben iç harcımı böyle bir kenara aldım ki sizlere daha iyi gösterebileyim diye. Gördüğünüz gibi bir böyle, bir böyle. Daha sonra bu alttakini üstüne alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar az önce ben suyu söylemeyi unuttum. Yanımıza böyle küçük bir kaseyle de su alıyoruz ve bir fırça alıyoruz. Birazdan göstereceğim ne için lazım. Tekrar ben size bir sarma daha göstereceğim. Aynen. Böyle güzelce iç harcımızı alalım. Daha sonra böyle üzerlerini kapatalım. Böyle. Sonra böyle bu şekil saralım. Ve fırça yardımıyla biraz bu üst tarafını ıslatalım ki güzelce yapışsın diye. Aynen bu şekil. Gördüğünüz gibi. Ve aynen hepsini bu şekilde sarıp bitireceğiz. Burada kırk tane yufka var. Ama e, tabii ki kırk yufkayı birden e, misafir falan olmadı mıydı fazla gelir. Hepsini yapmak zorunda değiliz. İsterseniz yufka halinde bırakabilirsiniz. İsterseniz hepsini sarıp buzluğunuza atabilirsiniz ve istediğiniz zaman çıkartıp kızartabilirsiniz. Ben şimdi hepsini sarıp bitireceğim.
Arkadaşlar böreğimizi sardık, bitti. Şimdi e, kızartmaya geçebiliriz. Ben e, kızartacağım ama isteyen tabii ki e, fırında da yapabilir. Gördüğünüz gibi tavama sıvı yağımı aldım. Ama bu yeterli olmayacak gibi ben biraz daha ekliyorum. Ve ısınmasını bekleyeceğiz. Şimdi kızartmaya başlayabiliriz. Yağımız ısındı. Hemen atalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tarafı kızardıktan sonra öteki tarafına çevirebiliriz. Evet arkadaşlar, çıtır çıtır kızardı gördüğünüz gibi. Hemen alabiliriz böreklerimizi. Ve bir peçetenin üzerine koyalım ki fazla yağını çeksin. Evet ve devamını kızartmaya devam edelim. Evet arkadaşlar ve sonuç gördüğünüz gibi harika oldu. Çin böreğimiz, tavuklu, zepseli Çin böreğimiz. Şimdi bir tanesini keselim, içine bakalım. Böyle güzel çıtır çıtır. Aynen bu şekilde. Ve yanına da isterseniz böyle bir tane sos alabilirsiniz. Çin sosu, çili, hem hem acılı acılı tatlılı, ekşili galiba. Ama bu bu börek, börek için özel bir sos. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu sosla birlikte çok daha leziz oluyor. Aynen bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Umarım e, tarifimi beğenirsiniz ve abone olmayı unutmazsınız. Sağlıkla kalın diyorum. Mutlu kalın. Takipte kalın. Görüşmek üzere.